Arkadaşlar bugün babamla beraber çekirdek yarışı yapıyoruz. Kim daha sonra 10 çekirdek yerse buradaki bütün turşuları yiyecek.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, başlıyoruz. Şurası 30 saniye önce başlıyoruz. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Tamam. Hazırlık yapıyorsun.
Tam 30 saniye beklemeyelim. Başlayalım.
Heh. Aa.
Başla.
Ulan ne? Ah! Bitti mi? Tamam, pes ettim, bırakayım. Ben şunu bir çekirdek vereyim. Pes, tamam, pes pes.
Tamamdır. Şimdi ben kazandım mı?
Evet, bu turşuyu yiyeceğim ama kapatma.
Tamam. Hadi bakayım.
Al sen de ödül olarak bunları ye.
Tamam.
Turşudan ceza olmaz, ye. Turşu sağlıklı Yiğit. <laughs> Turşu sağlıktır, ye.
Senin cezan azalsın diye yedim oğlum.
Harikasın, aferin.
Birini sana sana.
Nasıl?
Birini sanki.
Az önce yemiştin. Kızdın bana. Ver onu da ben yiyeyim. Böylece bu yarışmanın birincisi benim. Yiğitim, tebrik et babanı.
Yiğit şu an iptal.
Tebrik et.
Tebrik ederim.
Kardeşim error verdi.
Teşekkür ederim oğlum. Hadi bakayım. Tamamdır. Görüşmek üzere arkadaşlar.